Arkadaşlar herkese merhabalar. Işılay Reklam'dan Adil ben. Artık e, birbirimizi tanıyoruz. Birçok arkadaşla e, işbirliği yaptık. Farklı projeler gerçekleştirdik. İşte evinde çalışmak isteyene evinde sistem kurduk. Dükkanında çalışmak isteyene dükkanına sistem kurarak ek gelir kazanmasına, para kazanmasına vesile olduk. Karşılıklı diyaloglarla çok olumlu tepkiler almaktayız. Bu yüzden bütün e, bize katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Şimdi biliyorsunuz ki biz ışılay reklam nokta com olarak bir web sitesi açarak baskılı bayilik vermeye başladık. Şimdi bazı arkadaşlarımız bu fırsatı değerlendirmeye başladı. Bazı arkadaşlarımız da e, tam olarak olayı anlayamadığı için e, bu canlı yayını yapma gereksinimini duydum kendimde. Şimdi ışılay reklam nokta com yani baskılı bayilikte nasıl çalışıyoruz onu size anlatacağım. Önce domainimizi yazalım. w w w nokta ışılay reklam nokta com. Bu siteye girdiğiniz zaman arkadaşlar orada bizim yöresel tasarımlarımızı veya farklı tasarımlarımızı görebilirsiniz. İşte Karadeniz kupaları, diğer illere ait özel tasarımlar, bütün kupa tasarımlarını ışılay reklam nokta com'da görebilirsiniz. Bu siteden e, nasıl para kazanabilirsiniz ondan bahsedeceğim biraz. ışılay reklam nokta com'a girdiğiniz zaman oradaki fiyatların e, piyasanın altında olduğunu göreceksiniz. Mesela biz orada bir kupayı kargo ve kapıda ödeme dahil otuz beş liraya veriyoruz. Web sitemizdeki e, resimleri alarak kendi sayfalarınızda paylaşıp e, satış yapmaya hemen başlayabilirsiniz. Bunu yaparken de sizden herhangi bir vergi levhası istenmez, şirket kurmanız istenmez, herhangi bir makinenizin olmasına gerek yok, milyarlarca değerinde bir tasarım arşivinizin olmasına gerek yok. Tamamen web sitemizdeki görselleri kullanarak hemen kendi sayfanızı açarak para kazanmaya başlayabilirsiniz. Özellikle yavaş yavaş sezonu açıyoruz çünkü önümüzde Öğretmenler Günü var. Bu sektördeki arkadaşlar bilir. Bizim sektörümüzün kilit anahtarlarından biri de Öğretmenler Günü'dür. Öğretmenler Günü öncesinde şimdiden sayfanızı açıp belli bir kitleye ulaşarak e, özel günlerde e, hızlı bir şekilde stok yapmadan, para harcamadan para kazanabilirsiniz. Şimdi nasıl olacak? Mesela e, ışılay reklam nokta com'a üye oldu arkadaşımız. Oradaki formu doldurdu, bilgilerini bize verdi, üyeliğini aktifleştirdik. Oradan kişiye özel veya bizim yöresel kupalarımızdan e, resimlerini alarak kendi sayfasına paylaştı ve satış gerçekleşti diyelim.
Şimdi buradaki işleyiş nasıl? Bundan bahsedeceğim size. Bir yandan da yazıp çizmeye çalışacağım. Biz mesela e, kendi kişiye özel hediyelik sayfamızda kupayı kargo dahil elli liraya satıyoruz. Kargo dahil elli liraya kupayı sattık. Şimdi ben kendimi bayi yerine koyayım mesela. Ben kupayı kargo dahil elli liraya sattım. Bunu e, bayilik aldığım yerden nasıl yollayacağım? Hemen oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ürünü kişiye özel sattıysanız kişiye özel sekmesinden ya da hangi tasarımı sattıysanız o resmi e, siteye ilgili forumda doldurarak ürünü satın alıyorsunuz. E, satın alırken de formda müşteriden, yani direkt e, son kullanıcıdan tahsil edecek ücrete kadar e, formda gerekli yerleri dolduruyorsunuz ve ürünü satın alıyorsunuz. Mesela e, o sitede bizim kupamız otuz beş T L. otuz beş liraya kupayı aldık ve elli liraya sattık. Formu doldurduk, alışverişi gerçekleştirdik. Bu, bu, bundan sonraki adımda bütün işlem bize kalıyor. Sipariş bize düşüyor. Biz de siparişinizi sizin istediğiniz doğrultuda hazırlayarak kargoya verip direkt müşterinize ulaşmasını sağlıyoruz. Şimdi buradaki e, kafaları aydınlatmak için IŞILAY Reklam olarak biz mesela bayimizin adı Ahmet olsun. Ahmet bizden otuz beş liraya bardağı aldı. Kargosu, kapıda ödeme masrafı, her şey dahil. Başka hiçbir masrafı yok Ahmet'in. Ahmet'in otuz beş liraya bizden aldığı bardağı biz Ahmet'in isteği doğrultusunda, örnek veriyorum, Konya'daki herhangi bir e, vatandaşa Ahmet'in bize bildirdiği rakamdan teslim ettik. Ahmet diyelim forumda kargo dahil elli lira yazmış. Biz de bardağı kargo dahil elli lira olarak Konya'ya teslim ettik. Şimdi burada ne oldu? Biz IŞILAY Reklam olarak hem bayimiz Ahmet'ten otuz beş lira aldık hem de müşteriden elli lira aldık bir bardak için. Kaç para oldu? seksen beş T L. Doğru mu? Bu seksen beş T L içerisinden biz tabii ki kendi masraflarımızı e, sistematik olarak e, ayarlıyoruz. Ve e, Ahmet'in bize ödediği otuz beş liranın üzerine on beş lira koyarak müşterisinden aldığımız elli lirasını Ahmet'e hesabına teslim olduktan sonra yolluyoruz. Burada Ahmet ne yaptı? Ahmet burada hiçbir stok yapmadan, makine almadan sadece sayfasındaki etkileşimleri kullanarak, sosyal medyasında e, emek harcayarak, satış yaparak hiçbir stok veya makine almadan on beş lira para kazanmış oldu bir bardakta.
Bakın arkadaşlar, bu çok önemli bir fırsat. Yani günde bir bardak satsanız dahi ayda otuz bardak yapar, on beş liradan artık kazancınızı siz kendiniz hesaplayın. Buradaki performansınız sizin kazancınızı belirler. Yani bu son derece basit, e, sıradan bir işlem. Birçok firmanın da uyguladığı bir işlem. E, biz de bunu neden yaptık? Çünkü makine alacak kadar bütçeye sahip olmayan arkadaşlarımız olduğu için böyle bir şey yaparak e, sizlerin vasıtasıyla, bizlerin vasıtasıyla beraber herkesin kazanmasına olanak sağlayan bir web sitesi kurduk. E, siteye girip tekrar zaten oradaki ilgili yerleri okursanız e, detaylı bilgilendirmeler mevcut. Evet, sitenin çok eksiği olabilir. Çünkü sonuçta yeni bir oluşum. E, her yeni oluşum gibi bunun da eksikleri var. Eksikleri de bana bildirirseniz elimizden geldiği kadar tamamlamaya çalışırız. Bütün takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Ee, bize değer verip, görüşlerimize önem verip bizi dinliyorlar. Karşılıklı fikir alışverişi yapıyoruz. Biz de elimizden geldiği kadar insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü herkes nasibini yer. Allah herkesin rızkına kefildir. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.